Herkese merhaba buralar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte Minecraft'ta gördüğünüz gibi adamızdayız. Ve adamızı hızlı bir şekilde geliştirmeye devam edeceğiz arkadaşlar. En son adaları ele geçiriyorduk. Siz de aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Beğenileriniz gerçekten çok önemli. Kanalımızın gelişmesi için arkadaşlar videoya kesinlikle beğeni atmanız gerekiyor. Ve aynı zamanda yeni gelecek videolardan haberdar olmak için abone olmanız gerekiyor arkadaşlar. O zaman hızlı bir şekilde başlayalım. Şu üzerimizdeki sandığı buraya getirmiştik. Bu sandığı bir tane koyalım. Aynen, şunu yanına koyarsak. Çok iyi arkadaşlar, sandığı genişlettik. Taşlarla zaten yol yapıyoruz. Yeni bir yerlere ele geçirmeye gideceğiz. Şurada yine kömür bulmuşuz. Aynen, bulduğumuz şu kömürleri koyalım. Birazcık da şu tarafı kazmak için. Aynen, bir tane şöyle kazma yapalım arkadaşlar. Ve kürek. İki tane kürek yapalım. Çünkü toprak bir tane yapalım aynen. Üzerimizde fazla yer kaplamasın arkadaşlar. Şuraları bir kırmaya başlayalım. Evi bitirdik arkadaşlar. Duvarları kırması bitti. Şimdi sadece tavanı kırması kaldı. Son bir tane tavanımız kaldı arkadaşlar. Tavanı da kırdığımız anda çok iyi olacak. Daha sonrasında artık şu taşları pişirip düzene koyacağız ve etrafa cam yapacağız arkadaşlar. Bu sayede içerisi tamamen aydınlık olacak. Gidelim. En son burada arkadaşlar kalmıştık ve aşağı tarafa maden yapıyorduk. Doğru. Kazmamız da kırılmıştı. Hızlıca hemen burayı bir toplamaya başlayalım. Oo, kazmamız yine kırıldı arkadaşlar ve burada da hiçbir şey çıkmadı. Artık taş kazma gerçekten çok yavaş kırıyor ve taş kazma istemiyorum arkadaşlar. Demir bulmak istiyorum ve elmas ama bir türlü bulamadık. Akşam oluyor. Kendimize bir tane taş kazma yapalım ve aynı zamanda zaten kılıcımız da var. Şurada fırında taş pişireceğiz. Aynı zamanda pişirelim mi acaba? 26 tane. Bunu daha sonra yaparız. Şuradan bir tane taş kazma tekrar yapalım. Şimdi her şeyimiz hazır. Sadece akşam oldu arkadaşlar. Bir yatalım. Yatalım hemen sabah olsun arkadaşlar. Ondan sonra yeni bir yer ele geçirmeye gidiyoruz. Oo, ama gitmeden önce şöyle yukarı bir çıkalım. Bakın şuradaki toprakları toplayacaktık. Doğru. Buranın topraklarını bir toplayalım. Ondan sonra adamımızı birazcık daha büyütelim. Siz burada ne yaptınız ha? Bizim aynı zamanda bir tane havuç bulmamız gerekiyor. Şu toprakları bir toplayalım. Kürek büyük ihtimal burayı toplamadan kırılacak. Olamaz, artık demir kürek istiyorum. Kürek yine kırıldı, şuna baksanıza. Şimdi 64'lük iki tane topladık. Taş küreğin gücü hiçbir zaman yetmiyor. Şu topraklarımızı dizdiğimiz anda hemen yola çıkacağız. Topraklarımızı dizdik arkadaşlar. Bizim karpuzumuz 13 tane var ve buğdaydan ekmeğimiz yok. Aynen, bir buğday alıp ekmek yapalım. Oo! Biz en son buraya tohum ekmeği unutmuşuz.
Yazık kafana.
Olamaz. Biz tohumların hepsini aşağıya attık, hatırlıyorum.
Ne yapacağız şimdi? Karpuzumuzu toplayalım. Aynen, hiç yoktan karpuz yeriz. Şöyle birazcık da tohum yaparsak 2-3 tane daha arkadaşlar o zaman. 4 tane. Şura 2 3. Aynen buraya çıksın. Şimdi buğday bulduğumuz anda geri geleceğiz. Biz yolumuzu bir yapalım artık. Şu gemiye bir gidelim. O geminin yanında da gördüğünüz gibi bir tane daha yer var. Orayı da ele geçiririz. Hatta gemiye gitmişken şurayı da ele geçiririz. Orası büyük bir yere benziyor. O gemiye taşlarımızla merdiven yapmanın zamanı geldi. Havuç da bulmamız gerekiyor. Gemiye gitmeye çalışırken yanlışlıkla başka bir adaya geldik. Aynen, yanlış adaya gittik. Bakın gemiye gidemedik. Bir dakika. O zaman biz de buraya gelmişken şu adayı bir ele geçirelim. Burada güzel demirler olabilir. İçeride ne varmış hem de bakarız. Havuç da bulacağız. Zombilerle de savaşacağız zaten. Küreğimiz zaten yok. Çalışma masası. Aha, sandık var. O elma, altın elma için mecbur bunları toplayacağız arkadaşlar. Ve demir kürek olamaz. Keşke başka bir şey isteseydik. Baksanız arkadaşlar, demir kürek bulduk, tamamdır. Bu demir kürekle bu adayı tamamen toplayabiliriz. Olamaz. Küreğimiz kırılacak, az kaldı. Şöyle hızlı bir şekilde toplamaya bir devam edelim arkadaşlar. Kürek kırıldı. Etrafımızda bıraktığımız toprakları toplayalım. Üzerimiz bayağı bir doldu. Bakayım bir şimdi. Taşlarla doldu. Tohumlarımız oldu artık. 4 tane tohum. Artık bu kadar topladığımız toprakla zaten arkadaşlar hızlı bir şekilde tarlamızı kendi adamıza yapabileceğiz. Demir bulması gerçekten bayağı zor. Sınırsız bir demir bulmak istiyorum. Artık kömür almıyorum. Aynen, kömüre ihtiyacımız olursa gelir alırız arkadaşlar. Ben kömür istemiyorum artık. Neyi? Demir bulacağız. Oo! Sandık çıktı. İçeride maden çıktı. Aynen, demir bulduk sonunda. 2 tane. Bir dakika, sonunda arkadaşlar çok şükür. Gördüğünüz gibi şuna baksanıza. Bir şeyleri kazmak zorunda kalmadık. Aynen, şu çakılları atalım gitsin. Şuradan da şu çiçeklere ihtiyacımız yok galiba. Bunları sandığa da koyabiliriz. Yumurta var. Şimdi şu demirleri bir alalım sonunda arkadaşlar. Meşaleyi diğer elimize takacağız. Tekrardan hatırlatayım arkadaşlar. Eğer kalbimiz azalırsa bir daha dolmuyor. Aynen, 100 tane kalple hayatta kalmaya çalışıyoruz. O yüzden eve gidip yatalım. Şimdi ipimiz var. Şunlarla bir güzel taş balta. Bir şey çıkmadı. Demir kaç tane oldu? Bir gidip yatalım arkadaşlar. Olamaz olamaz. Hemen yat. Zombiler etrafta doğmasın. Creeper'lar doğmasın. Evimiz zaten güvenlik altında, tamamdır. Evimizde de hiçbir şey doğmaz. O zaman arkadaşlar hızlı bir şekilde buraya kadar gelmişken bir dakika. Şöyle hızlıca şuradan bir meşaleyi neden koyduk ki? Şu toprakları bir dizelim. Hiçbir tane bile koyun bulamadım. Koyun çiftliği yapamayacağız. Sen teksin.
Eğer bir gün yalnız kalırsan.
4 tane tohum bulduk arkadaşlar. Onu şuraya dikeceğiz ve yeniden tohumumuz var artık. Gelmişken birazcık karpuz tekrar toplayalım şöyle. Kaç tane? 24 tane. Biz karpuz hiç yedik mi? Şimdi en son oraya gitmiştik, doğru. O adayı birazcık ele geçirmeye gidelim arkadaşlar. Hemen gemiye doğru yer yapalım.
Şöyle madenin içine bir girelim. En son burayı birazcık daha kazıyorduk arkadaşlar. Şuralara doğru kazalım. Demir bulduk. Demirleri pişirmeyi unuttuk ama olsun. Aha. Oo. Zümrüt. Zümrütler neden beyaz görünüyor? Meşale takalım. Hemen şöyle hızlı bir şekilde arkadaşlar. Oo, burada su var içinde taşın. Aynen bu su. Oo! Olamaz böyle bir şey. Dünyanın en büyük hatasını yaptık. Kendimizi taşa sıkıştırdık suyun içinde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuna baksanıza, yarım kalbimiz gitti. Artık o kalp dolmaz. Baksanıza arkadaşlar, kalbimizin yarısı gitti. Hep bu su yüzünden bizi sıkıştırdı buraya. Kapat burayı. Ah be, keşke oradaki suyun içine bakmaya girmeseydim. Unuttum. Ama yarım kalple son anda kurtulduk. Bir kalbimiz de gitmiş olabilirdi. Aha. Adanın bir diğer tarafında demir buldum. Şimdi buradan gidiyoruz artık. Gemiyi ele geçirmeye gidiyoruz. Zaten yarım kalbimiz gittiğine göre arkadaşlar çıkalım buradan. Aynen, burada ele geçirecek hiçbir şey kalmadı. Şu adaya yol yapacağız ve bu gemiyi ele geçireceğiz. Çalışma masası yapalım. Evet, çalışma masasıyla şöyle arkadaşlar inceltilmiş yol yapalım. Aynen, inceltilmiş yollarımızı dizmeye başlayalım.
Qui tombe sur le c'est aussi ça la vie qui passe, petit poney, petit poney.
Ve gelmeyi başardık. Şimdi şuradan şu meşaleyi çıkart. O geminin içinde bakalım neler çıkacak. Kapı buldum bir tane, bakın gizli. Olamaz. Oo, kaç buradan geri. Eğer içerideki örümcek zehirli örümcekse bizi bir zehirlerse arkadaşlar canımız bayağı bir gider ve kalbimiz bir daha dolmaz. Baksanıza daha ele geçireceğimiz bir... Aha.
Selamun aleyküm.
Oo arkadaşlar, orada golemin ne işi var? Şuna baksanıza, orada golem var. Gördüğünüz gibi o golem eğer bize saldırmıyorsa adamıza getirebiliriz. Aynen, adamıza getirirsek çok iyi olur. Şimdi şu örümceklerden kurtulmak zorundayız. Zırhımız hiç yok. Umarım örümcekler zehirli değildir. Kafamızın üzerine atlarsa bir daha canımız dolmaz. Aynen, bunlar tahta. Örümcek gelirse diye kork... Aha, zombi spawner, kır bunu hemen. Şimdi bir sandık orada var, bir sandık burada var. Örümceklerin sesi nereden geliyor bilmiyorum. Burası şu anda güvenli. Aynen. Örümcekler nerede? Aha! İskelet spawner'ı var orada da, bir dakika onu da bir yok edelim. Oo, her yer spawner. Şunu kır. Bir sandık da burada var. Bu gemi gerçekten bayağı büyük arkadaşlar. İçinde bir sürü sandık var. Şunu da kıralım.
Şimdi şuna bir bakalım. Burası bizim az önceki geldiğimiz yer değil mi? Aynen. Örümceklerin sesi nereden geliyor? Örümceklere yakalanmadan bütün sandıkları toplayalım. Oo, tecrübe. Şimdi muhteşem bir zırh daha bulduk. Bakın artık kaskı kafamıza takabiliriz. Evet, yarım doldurdu. Şuradan tecrübe atalım. Arkadaşlar demir daha fazla bulursak çok iyi. Şimdi üzerimiz zaten taş dolu. Şu acil durumda bunu kullanacağız. Sandığın içinden patates. Aha, tarla yeniden buğday. Oklar.
Oh, thank you. Thank, thank, thank.
Demir çizme. Hemen giyinelim. Oo, savunmamıza savunma kattık. Artık kalbimiz çok fazla gitmez. Eskisine göre daha az gider arkadaşlar. Şunlara bakalım. Gemiyi iyi ki ele geçirdik. Kitaplık yapmak için kağıt parçaları. Şuna bakalım. Bir tane daha sandık vardı. Aynen burada. Oo, sonunda işte en güzel eşyalar. Elmaslar ve altınlar. Merdiveni koy gitsin. Şimdi toprak bir tane, kum burada kalsın. Üzerimizde yer de açtık. Şu tahta kazma da üzerimizden gitsin. Evet. Buradan bir kaçalım. Akşam oluyor arkadaşlar. Nereden girdik biz buraya? Aha. Buradan girdik. Akşam oldu. Zombilerden ok yemeden hemen gidelim. Adamımızı baksanıza ne kadar güzel büyüttük. Şimdi bugün o zaman bir yatalım şurada hemen şöyle. Bayağı yapacak işimiz var. Artık kendimize yapacağımız şeyler. Bir, elmastan bir tane kılıç. Hiç uğraşmayalım. Elmastan kılıcımız hazır. Şu sandığın içine taş kılıcı koy gitsin. Demirlerimizi pişirmenin vakti geldi. Demirler pişsin. Aynı zamanda koyun bir tane var arkadaşlar. O koyundan iki tane bulsak yün toplayıp boyamaya başlarız. Şimdi zaten demir. Altın elmalar için önemli arkadaşlar. Altın elma bu oyunda bizim için. Oo! Acaba altın elma yesek yarım kalp dolmuyor, doğru. Sadece kalplerin üzerine ekstra iki tane geçici bir altın kalp ekliyor arkadaşlar. Yarım kalbimiz eksik artık. Şimdi demirden de bir tane kazma da yapalım arkadaşlar. Aynen, artık kazmalara ihtiyacımız yok. Şunu koy gitsin, bunu koy gitsin. Balta iki tane var. Şunu da buraya koyalım gitsin. Demirden bir tane kazma. Evet, bir tane demirden kürek. Çok iyi, artık bir şeyleri hızlıca kırabileceğiz. Balta ve kazma. Şimdi çok iyi oldu. 3 tane var. Şurada pişenlerle 6 tane var. Bizim neyimiz eksik? Göğüslüğümüz eksik. Aynen, onu da şu anda yapamayız. Demirimiz yedek dursun. Sabah oldu değil mi? Doğru, biz yatmıştık. Gidelim o zaman. Yeni bir yer ele geçirmeye gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda küreğimize toprakları toplayacağız. Şurada ağaçlarımız zaten var. Bir koyunun yanına gidelim. Bir tane buğdayımız olduğu için gördüğünüz gibi onu ona verebiliriz.
<laughs> Koyun al bakalım. Senden başka koyun olmadığı için sana bir tane buğday getirdim. Tavuk sen neden yumurta yapıyorsun ki buraya? Seni çiftliğe götürmem gerekiyor. Şeker kamışı zaten kağıt üretimi için yeterli arkadaşlar. Şöyle hızlı bir şekilde şuraya şöyle iki tane daha dikersek tamamdır. Bunlar zaten büyüsün. Her şeyimiz hazır. Şimdi yapmamız gereken yeni demir küreğimizle arkadaşlar şu alanı birazcık daha büyütüp şu köşeye bir tane yeni tarla yapmak. Yemeğe ihtiyacımız var. Aynen, acıkıp canımızın gitmesine izin veremem. Şurayı bir toplayalım. Şimdi yapmamız gereken arkadaşlar muhteşem zırhlarımızla beraber örümceklerin sesi nereden geliyordu? Orayı bulmak. Örümceklerin sesinin geldiği yeri bulursak eğer, ama örümceklerden tabii ki zarar görmeden, orada da muhteşem sandık olabilir. Onun içinden de madenler alabiliriz.
Tabii efendim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizinle birlikte muhteşem şekilde adamımızı geliştirmeye devam ediyoruz ve yeni yerleri ele geçirmeye devam ediyoruz arkadaşlar ve muhteşem güçleniyoruz. Artık tarlamızı yapmamız gerekiyor. Sizin de arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeniz gerçekten gerekiyor. Hızlı bir şekilde videoyu kesinlikle beğenin arkadaşlar ve aynı zamanda yeni gelecek videolardan hemen haberdar olmak için abone olmayı kesinlikle unutmayın. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.